Gençler. Nasılsınız, iyisiniz? Var mı problem? Yok. Yok değil mi? Her şey yok. Nasılsınız, iyisiniz? Almaya başladık mı? Geçen dönem açılışını yapmış olduğumuz yarı olimpik yüzme havuzumuzun incelemeleri için arkadaşlarla birlikte gençleri ziyaret ettik ve gençlerin gerçekten harika bir şekilde eğlendiklerini, vakit geçirdiklerine şahitlik ettik. Ve inşallah önümüzdeki süreçler içerisinde yüzme havuzu sayısını Eyyübiye'de artıracağız. Bununla da ilgili çalışmalarımız var, bakanlıklarla görüşmelerimiz var. Özellikle yazın kavurucu sıcaklığında çocuklarımız, evlatlarımız kanallara değil, yüzme havuzlarımıza gelsin. Kendilerini burada ağırlayalım. İnşallah burada kendilerine gönül soframızı açalım. Evet, bugün okulların artık tatili. Evlatlarımız, çocuklarımız dün itibariyle tatile girdiler. Bu tatili de inşallah kendilerini Millet Bahçemizde, yine Batıkent TOKİ'deki Botanik Parkımızda, yine hemen Akşemsettin mahallemizin hemen alt tarafındaki çocuk oyun dünyamızda ve kendilerine hizmete sunmuş olduğumuz yüzlerce inşallah parkımızda kendilerini ağırlamak istiyoruz. Kendilerini parklarımıza, özellikle Millet Bahçemize bekliyoruz.
Kayıt için değil mi?
Evet. Abla, nasılsın abla?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba başkanım. Nasılsınız? Teşekkürler, sağ olasın. Abi biz de sağ olun.